Efendim merhabalar. Bugün sizlere Güzide Meseller yani Seçkin Masallar adlı eser hakkında bilgi vereceğiz. Bu eser Sayın Profesör Doktor Beyhan Kesik ve Gönül Delice tarafından neşre hazırlandı ve bilhassa Osmanlı Türkçesinin el yazısı bahsinde sıkıntı yaşayan arkadaşlara kılavuzluk edecek mahiyette bir eser. Hocamız birazdan bu çalışma hakkında fikir verecek. Beyhan Kesik hocamız halihazırda Giresun Üniversitesi'nde görev yapmaya devam ediyor. Kendisiyle akademik bilgi alışverişi yaparken tanıştık ve müşterek pek çok esere imza attık. Yan yana gelmişliğimiz çok olmamasına rağmen birlikte birçok eser yazdık. Birkaç nesle aruzu öğreten ve sevdiren bu kitap. Keza Osmanlı Edebi Metinlerini Anlama Kılavuzu, Eski Türk Edebiyatı Teorik Bilgiler, bu kitaplarda hocamızla akademik bilgi alışverişi yaparak ortak bir eser yazmak nasip oldu. Keza Edebi Sanatlar da müştereken hazırlamış olduğumuz eserlerden biri. Gönül Delice hanımefendinin de Kut Yayınları çerçevesinde güzel bir eseri yayınlandı. Tokatlı Melihi'ye ait. Bu zat oldukça ilginç. Nasip olursa ondan şiirler de işleriz. Şimdi hocamız bize eseri tanıtsın. Biz de bu güzel emek mahsulü eser hakkında bilgi sahibi olmuş olalım.
Merhaba sevgili izleyiciler. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün size Gönül Delice ile birlikte hazırladığımız ve ikinci baskısı Kut Yayınlarınca yapılan Güzide Meseleler adlı elimdeki şu kitap hakkında kısa bilgiler vereceğim. Önce masal hakkında kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Halk anlatımının önemli bir türü olan masallar, bir milletin folklorunu, kültürünü, inanışını, hoşgörüsünü ve birçok maddi kültür unsurunu yansıtır. İyilik, güzellik, doğruluk, sadakat, çalışkanlık, cesaret, dayanışma, kin, nefret, öfke, sinsilik, kıskançlık, düşmanlık gibi konuları iyilik, kötülük, güzellik, çirkinlik, zenginlik, yoksulluk örneklerinde olduğu gibi karşıtlarıyla birlikte ele alır. Öğretici eserlerden olup masallar genellikle mutlu son ile biter. Kötüler mutlaka cezalandırılır. Masallara göre başarı ve mutluluk beceri ve çalışma ile elde edilir.
Kökeni çok eski zamanlara dayanan masallar sözlü gelenekte kuşaktan kuşağa anlatılarak günümüze kadar ulaşmıştır. Masalların kaynağı hakkında çeşitli görüşler ileri sürülmüştür. Köklü bir geçmişe sahip hemen her milletin kendine özgü masalları vardır. İyilik, adalet, doğruluk gibi ortak değerlerin yüceltildiği bazı masallar başka milletlerin kültürlerinde de görülmektedir. Bu tür konuların işlendiği eserlerden biri de işte Güzide Meseller adlı çalışmamız. Güzide Meseller adlı eserin oluşmasına dayanak olan yazma British Library OR 7332'de kayıtlıdır. Bu çalışma ile Güzide Meseller tanıtılmaya çalışıldı. Giriş bölümünde masalın tanımı, konusu, kaynağı ve diğer milletlerin masalları hakkında bilgiler verildi. Ardından çalışmaya kaynaklık eden yazmanın tanıtımı yapıldı. Yazmadaki masalların muhteva özelliklerine değinildi. Eserde yer alan 85 masal sadeleştirilerek günümüz okurunun rahatlıkla anlayabileceği bir hale dönüştürüldü. Sonra da eserin çeviri yazılı metni verildi. Osmanlı Türkçesini geliştirmek isteyenlere yardımcı olmak için çeviri yazılı metin ile eski harfli metin bir arada sunuldu. Örnek verecek olursak bakın arkadaşlar, bu yazma metin, yazma ve hemen yanında yeni Türk harflerine aktarılmış şekli mevcut. Öncesinde biraz önce de bahsettiğim gibi kuzu ile kurt mesela sadeleştirilerek verildi burada. Günümüz her kesimden okurun rahatlıkla anlayabileceği bir hale dönüştürüldü metin. Hemen buradan size bir kısa bir metin sadeleştirilmiş haliyle bir masal okuyayım isterseniz. Kuzu ile kurt, bu sadeleştirilmiş hali. Bir kuzu bir ırmağın kenarına gelip kana kana su içerken birdenbire bir kurt çıka gelir. Kurt zavallı kuzuyu yemeyi düşünür ve bir bahane arar. Kuzuyu bire asılacak, niçin böyle edepsizlik edip suyu bulandırırsın? Ben suyu temiz içeceğim diye azarlar. Kuzu ise titreyerek, sultanım ben suyu nasıl bulandırırım? Aramız uzak, hem ben aşağıdayım, su senin olduğun yerden gelir deyince kurt başka bir sebep ileri sürer ve hey yaramaz, söyle bakalım köpekleri üzerime niçin saldın der.
Zavallı kuzu, "Affeyle sultanım, ben doğalı ancak 6 ay oldu" diye yalvarır. Kurt tekrar kızar ve "Sen yapmadıysan kardeşlerin yapmıştır" der. Kuzu yeniden yalvarır ve gerçekten benim kardeşim yok dese de kurt daha fazla dayanamayıp "Senin kardeşlerin olsun veya olmasın, buna bakmam. Bilirim ki senin annen ve baban ile hepiniz bana çok eziyet ettiniz. Köpekleri bana karşı kışkırttınız" der ve kuzuyu kaptığı gibi ormana götürür.
Mesel, bir horozun incü ile vak'asıdır. Bir horoz toprağı eşerken bir incü bulur. Ne eyleyim bunu dedi. Malı ve zineti gönlüm istemez. Birkaç dane ister. Bir incünün bana faidesi nedir? Bir incü kursakta erimez. Anı satayım, bahasıyla bir avuç arpa alayım dedi. Cevahirci dükkanına vardı. Senin ile alış veriş idelim. Bulduğum inciyi sana vereyim. Bana ne verirsin? Ol dahi bir arpa vereyim dedi. Horoz, benim de istediğim budur dedi. Bunun üzerine bazar edip bu bazara ikisi de kail oldular. Bu ana misaldir ki bize faydalı olan şeyi severiz.